Selam arkadaşlar, bugün sizlere elektrik akım çeşitlerinden bahsedeceğim. Şu şekilde videoya geçelim. Doğru akımdan başlayalım. Evet, doğru akım. Tanımı: doğru akım elektrik yüklerinin sabit bir yönde akmasıdır. Yani elektronlar bir yönde hareket eder. Özellikleri ise akımın yönü sabit ve değişmez. Gerilim de sabit olur. Elektronlar yalnızca bir yönde hareket eder. DC akım genellikle düşük gerilimli sistemlerde kullanılır. Kullanım alanları piller, örneğin telefon bataryaları, elektronik cihazlar, telefon bilgisayarlar, güneş enerjisi sistemleri, elektrik araçları yani elektrikli arabalar gibi kullanım alanları bunlardır. Avantajları ise elektronik cihazlar için uygundur. Sabit voltaj sağlar. Bu da hassas cihazların çalışması için geçerlidir. Dezavantajları ise uzun mesafelerde enerji iletimi verimli değildir. Voltajın yükselmesi ve alçalması zordur. Evet, alternatif akıma geçelim. Tanımı: alternatif akım elektrik yüklerinin yönünü düzenli aralıklarla değiştirdiği bir akım türüdür. AC yani alternatif akım yönü genellikle sinüzoidal dalga şeklinde düzenli olarak değişir. Özellikleri ise akımın yönü periyodik olarak değişir. Gerilim de sinüzoidal bir şekilde değişir. Yük taşıyan parçacıklar her bir periyotta geri gider ve ileri gider. AC akım genellikle yüksek gerilimli iletim hatlarında kullanılır. Kullanım alanları evlerde ve iş yerlerinde kullanılan elektrik <clears throat> şebekeleri, elektrik santralleri ve büyük motorlar, elektrik iletim hatları ve endüstriyel makinelerde kullanılır. Avantajları uzun mesafelerde verimli bir şekilde iletilebilir. Voltajı yükseltmek ve alçaltmak kolaydır. Transformatörler kullanılarak daha yüksek güç iletimi sağlanır. Dezavantajları ise elektronik cihazlar için uygun olmayabilir. DC gerektiren cihazlar için yüksek gerilimde tehlikeli olabilir arkadaşlar. AC ve DC arasındaki farklar ise arkadaşlar, akım yönü DC'de sabittir, AC'de değişkendir. Gerilim ise DC'de sabittir, AC'de yine değişkendir. Kullanım alanı DC'de elektronik cihazlar ve piller, AC'de ise ev elektriği endüstriyel güçte kullanılır. Enerji iletimi ise DC'de kısa mesafelerde verimli, AC'de ise uzun mesafelerde verimlidir. Yani ikisinde de verimlidir. Frekansta ise DC'de yoktur. AC'de ise 50 Hz 60 Hz arasında vardır. Sonuç olarak doğru akım genellikle düşük gerilimli taşınabilir cihazlarda kullanılır ve elektronik cihazlar için uygundur. Alternatif akım ise en uzun mesafelerde enerji iletimi için daha verimli olup evler ve endüstriyel cihazlar için tercih edilen akım türüdür arkadaşlar.
DC kaynak bağlantıları ilk önce seri bağlantı, gerilim. Seri bağlantı kaynaklarda her bir kaynağın gerilimini toplanır. Toplam gerilim V1 artı V2 nokta nokta artı Vn. Akım tüm kaynaklarda aynıdır. Akım I1 eşittir I2 eşittir nokta nokta I N gibi. Paralel bağlantıda ise gerilim paralel bağlantı kaynaklarda gerilim sabit kalır. Yani her kaynağın gerilimi eşittir. Gerilim V1 eşittir V2 eşittir nokta nokta Vn. Akımlar toplanır. Toplam akım eşittir I1 artı I2 eşittir nokta nokta artı IN gibi. Hesaplamalarda ise arkadaşlar gerilim akım ve direnç ilişkisinde V eşittir I X R. Akım hesaplamasında ise I eşittir V bölü R. Direnç hesaplamasında ise R eşittir V bölü I. Güç hesaplamasında ise P eşittir V çarpı I. Alternatif formüllerde ise P eşittir I kare çarpı R. P eşittir V kare bölü R arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.